Evet, 28 Ağustos çarşamba günü iki tane önemli soru var. Bir tanesi, hocam borsada ana paramdan sadece anam kaldı. Ne yapmalıyım diye bir soru. <laughs> Diğeri de hocam altın ve dolar satılıp şu anda gayrimenkul alınır mı? Aslında çok ciddi sorular. Gülmemek lazım ama hani artık bir borsacı olarak da ruh halimiz çok şey olduğu için hani bu şu lafa çok hoşuma gidiyor. Hani ana paramızdan <laughs> sadece anamız kaldı diye. Hani daha yani dua etmek lazım, ana paran da en azından yerinde duruyor. Birçok insan ana parasını yarıya indirmiş durumda. Hani dolayısıyla hani işte şunu diyorum ya hep, aslında bir ürünü alırken der ya herkes kazanmak. Hayır, tam tersi, bir ürünü satarken kazanırsınız. Yani birçok insan 10 liradan aldığı bir hisse senedi belki 18 liraya çıktı. %80 kârdaydı. Çok güzeldi her şey. Hanımı boşamıştı, spor araba almıştı. Hayat çok güzel gidiyordu. Bugün bir baktın 18 liradan geri 10 liraya düşmüş. Böylece demek ki karları realize etmeyi de bilmek gerekiyor. Veya aynı şey ev fiyatları için geçerli. Ev fiyatları bir anda 1 milyondan 10 milyona koptu. Abuk subuk bir ortam oldu. Herkes daha da çıkacak zannetti. Ama o sıra ya kardeşim 1 milyona aldığım boklu ev 10 milyon olmuş. Dur ben bunu okutayım diyen adam bugün şimdi kral. Yani bir ürün çıkar ve iner veya çıkar, bir düzeltme, sindirme süreci geçer. Bu her ürün için geçerlidir. Dolayısıyla aslında bizim teknik analizdeki formasyonlar her ürün için geçerlidir. İkinci el fiyatlar için, buğday için, dünyadaki her şey için teknik analiz zaten fiyatı, arzı ve talebi ölçer arkadaşlar. Ve hep ne diyoruz? Fiyatlar hiçbir zaman yalan söylemez. Siz bana istediğiniz kadar işte bu ev bu kadar eder, bu hisse bu kadar eder, bu hissenin temel değeri bu, o, bu, şu. Sonuç look at the tabela dersin, grafiği açarsın, fiyata bakarsın. Şimdi öncelikle dolar, altın ve ev fiyatlarından başlayalım. Çok net cevap verelim. Benim bu konudaki fikrimi net söylüyorum. Ev konusunda şöyle bir hassasiyetim var. Sizleri yanıltacak bir yorum yapmak asla istemem. Ev konusunda hep şunu söylüyorum. Eğer oturmaya alıyorsanız hani herkesin, yani özellikle hanımlar biliyorsunuz şeydir yani ya bir evimiz olsun derler hep. Ama şu anda da şöyle çok basit bir örnek vereyim. Şimdi mesela diyelim şu anda bir ev atıyorum 5 milyon. 5 milyona evi aldın. Tamam, oturdun, çok güzel. Şimdi 5 milyonun aylık banka faiz getirisine güzel kardeşim en az 200 milyar değil mi? Doğru. Peki sen o 5 milyona alacağın evi kiralamaya kalksan kaça kiralarsın? Atıyorum 20 milyara, 40 milyara kiralarsın. Öbür tarafta 200 milyar.
Biraz daha sabretsen, üstüne faiz koysa, bir de dönem baktığınız zaman kış geliyor. Gerçekten zor bir dönemdeyiz. Allah herkesin yardımcısı olsun. Yani hepimizin yardımcısı olsun. Ama ben açıkçası kendi fikrim ev fiyatlarının daha düşeceğini düşünüyorum. Hele yatırım için ev alacağım hocam diyenlere ben kesinlikle katılmıyorum. Ben şu anda sizin yerinizde olsam ne gram altınımı bozarım, ne dolarımı bozarım, ne de mevduattaki faizimi bozar. Şu anda ev alırım. Kusura bakmayın. Benim görüşüm ama tekrar ediyorum. Oturmaya alıyorsunuz ama oturmaya alırken de hep şunu hesaplayın. Ya hanım, ya biz bu parayı bak faize koysak bak ayda bu kadar getiriyor. Biz bu para üstüne koyar çoğalır. Ha şunu da diyebilirsiniz. Ya hocam bu faiz dönemi ne kadar daha böyle gidecek? Ya ben bu dönemin en az 5-6 ay daha böyle süreceğini düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden benim fikrim ama tekrar ediyorum ev konusunda biraz hassasım. İnsanlar sonuçta ailelerine oturmak için ev alıyorlar. Kimsenin de şimdi ev almasından hani oğlum Allah seni kahretmesin senin yüzünden ev almadık Burak demeyeyim. Borsa işine <laughs> gelince borsa işine gelince ana paramızdan sadece bak çok güzel ana paramızdan anamız kaldı bence çok iyi. Hani çünkü birçok insan her şeyi bıraktı. Yani arkadaşlar hisselerin fiyatlarına baktığınız zaman yarı fiyatlarına düşmüş durumdalar. Yani girdiğiniz fiyatına muhtemelen yarısınlar. Enflasyonu hesapladığınız zaman ve alternatif getiriniz, yani nedir alternatif getiri? Şimdi bugün diyelim ki senin 600 milyarlık bir hisse portföyün var. 6 aydan beri de işte 700-800 milyara çıkmıştı. Geri 600'e indi. Ana parandasın. Sen şanslısın. <laughs> Ana parayı daha bırakmadın. E tamam da şunu hesapla. 5 aydan beri sen 600 milyar parayı faize koysaydın bugün değil mi? En az 5 ay %25, %30. 180 milyar faiz alacakken sen şu anda hala 600, aslında 780 milyar olması lazım. Şu anda yani biraz kendimizi faizle hani kafanızda karşılaştırın. Dolayısıyla borsa tarafında arkadaşlar şu anda yapacak hiçbir şey yok. Şimdi bazen yapacak hiçbir şey yoksa hiçbir şey yapmamak en güzelidir. Yani şu var. Mesela sıçtın tamam. Tüy dikme bari derim ben hep öğrencilere anlatırken. Yani mesela ikinci alımı yaparken. Şimdi insanlar şunu yapıyorlar. Her %1, %2 düştüğünde hemen maliyet düşüyor. Ya %1, %2 düştü mü maliyet düşürülmez. Biraz beklerseniz, sabrederseniz. Dolayısıyla bence borsa yatırımcısı şu anda sizin döneminiz değil. Şu anda ne yazık ki popüler bir enstrüman değil. Düşüyor. Daha da düşebilir mi? Evet düşebilir. Özellikle dolar bazında daha da düşebilir. Yani doların yükselmesi, işte faiz şu anda dolar ve faiz getirisi daha iyi olabilir.
Ama her düşüş de arkadaşlar bir içinde fırsat barındırır. Bunu unutmayın. Dolayısıyla atacağınız ikinci, üçüncü kurşunları bence sakince bekleyin. Çok acele etmeyin. Trend bir kendini belli etsin. Hani burası nereye kadar düşüyor? İşte atıyorum geçen sefer 9500'den döndük. Biz orada 9350, 9250 bandı vardı. Onun bir altı 8700'ler var. Buralara kadar hep bir toleransınız olsun. Yani ya hocam ben buradan alıyorum ama 8700'e gelirse de ben buradan alacağım mantığıyla gidip ve şunu da hiçbir zaman unutmayın. Portföyünüzde şu anda hala da mevduat faizi önemli bir yer tutuyor. Yani biz mesela Pro Akademi'deki dostlarımıza 2 aydır özellikle hani dağıtımda hani mevduat faizi arkadaşlar, borsadaki pozisyonu biraz azaltalım, borsayı biraz hedgeleyelim mi yok tarafıyla gibi gibi gidiyoruz şu anda bizde. Ama ben tekrar ediyorum, her düşüşünde bir çıkışı, her gecenin bir sabahı vardır. O yüzden ne yapalım? Yani ne derler, cefasını çekmeyince sefasını çekemiyorsun. Biraz şu anda cefa dönemi, cefa dönemi biraz daha da sürebilir. Bu arada sabah saatlerinde gene böyle bir dolar tarafında bir tik attılar. Şimdi tiki göstereyim dolar tarafında. Yalnız yanlış anlaşılmasın. Tik diyorum arkadaşlar. Gözünüzü seveyim. Dili başka yere çekmeyelim. Doların tikini göstereceğim şimdi size. Ulan bak bu da güzel oldu ya. Başlığı bu mu yapsam? Doların tiki kalktı. <laughs> Ulan tövbe tövbe. Manyağım işte. Kafa normal değil. Bak 30 sene siz de borsayla uğraşın. 30 sene siz de para yönetimiyle uğraşın. Bak işte kafa böyle oluyor. Bazen arkadaşlar diyor ya hocam işte bu işin götürülerine, getirilerine, işte bak götürüsü bu. Kafa kalmıyor. Böyle bir anda işte kafandan bir şeyler uydurabiliyorsun. Şimdi sabah saatlerinde 35.60'a doğru bir bakın bir tik attılar. Ondan sonra 34'e geri çekilen bir kur. Hatta burada da 15 dakikalıklarda falan da bayağı bir gördüğünüz gibi bakın şu bölgelerde kalmış. Yani saat 4.30 civarlarında işte 34.40'larda 4.30'dan sonra düşüyor. 4.30-5 arası. <laughs> Dolayısıyla arkadaşlar sabah ezanına kalkan arkadaşlar yakalayabilirse doları yukarıdan satıp aşağıdan alabilir. Hem Allah'ımıza ne güzel <laughs> imanımızı ederiz. Hem de doları satın aşağıdan alın. Bak güzel. Sabah 4.30'da ayakta olanlar belki ya tabii bu şeyde bunu yakalayamazsınız. Bu saçma sapan bir şey işte. Ne yapıyorlarsa açıkçası çok da bir şey diyemeyeceğim. Dolayısıyla ben dolar veya altın satıp ev alınmasından yana değilim. Borsa tarafında dediğim gibi ikinci, üçüncü kurşunun da atılması için bence biraz zaman lazım. İşte burada da mesela borsa tarafını konuşursak bakın 9700'lerin üstüne atmaya çalışıyoruz ama henüz daha böyle rahatlamış değiliz. Burada dedim bu 8700 bölgesi her zaman her zaman risk olarak potadadır. Özellikle dolar bazı grafiklerde dolar bazına çevirirsem burada dolar bazında şu bölge 270 dolar.
ve 247 dolar bölgeleri, bakın 270 ve 247, özellikle 247 tabii ki çok defansif bir bölge, çok defansif bir bölge. Bu ama 247 doları şöyle düşünün. Hani buradan borsa %20 düşecek diye düşünmeyin ama şunu düşünün. Doların yukarı gittiği, borsanın hafif aşağı geldi. Atıyorum dolar buradan %10 gitse, borsa buradan %10 aşağı gelse, o oradan bu buradan %20 dolar bazında. <laughs> Dolar tövbe tövbe. Sinirim bozuluyor anlatırken. İnşallah böyle şeyler olmaz da. Ama inşallahla maşallahla da iş olmuyor. Stratejilerimizi kuracağız. Yani yarın öbürsü gün bu piyasa 247-250 dolar bandına gelirse bence orada güzel bir fırsat bence piyasa verecektir. Yabancı için de bence verecektir. Dolayısıyla hani kurşunu atmak için çok acele etmeyin. Dediğim gibi sıçtık bari tüy dikmeyelim hesabı gitmeye çalışın. Analarınıza da sıkı sıkı sarılın. <laughs> Hani ana paramdan sadece ana param kaldı diye borsada lütfen alay etmeyelim. Yani o da kalmayabilir. Birçok insanda kalmadı. Herkese kolay gelsin. Videoya yorumlarınızı yazarsanız diğer video sizin sorularınız hakkında ufak bir video çekebiliriz. Herkese kolay gelsin.